Herkese yeniden merhaba. Bugün Patili Fikirler'in yepyeni bir bölümü için gene ben buradayım. Malzemelerimi serdim buraya. Neden biliyor musunuz? Bugün böyle tatlı bir ileri dönüşüm projesi yapacağız. Ve bu arada ben aslında hani bu süreç boyunca sürekli işte bir ileri dönüşüm e, projeleri, bunlar nedir vesaire diye aslında size bir şeyler yaparken ileri dönüşümün ne olduğunu, neden bunun önemli olduğunu pek de anlatmadığımı fark ettim. O yüzden bugün böyle boşalmış reflex paketlerimiz, mama paketlerimiz var. İşte benim daha önceden arta kalan böyle işte stickerlarım, kağıt parçalarım, böyle şeyleri genelde atmam. İpler vesaire bir sürü malzeme var aslında burada. Bu çok kişiselleştirilebilir bir şey. Çünkü bugün böyle kolaj yapacağız ve bu kolajlar bence siz evde denerseniz e, mutlaka işte böyle petinizin resmiyle ya da kendi işte kendiniz ve petiniz beraber resimlerinizle falan yaparsanız böyle çok böyle kreatif, gerçekten asmak isteyeceğiniz ya da belki hediye etmek isteyeceğiniz e, eserleriniz olacak. Böyle bir yirmi beş otuz beş kanvasım var benim. Bunun boyutu hiç önemli değil. Kanvasla çalışmamın sebebi hem buna iğne geçebiliyor olması, hem bir şeyler yapışabiliyor olması, hem boyanabiliyor olması aslında. Yoksa tabii ki bir A dört böyle kalın bir fon kartonuyla da yapabilirsiniz. Ya da gene bir şey dönüştürebilirsiniz. Mesela karton dönüştürebilirsiniz. O yüzden şimdi ben böyle tamamen elimdeki malzemelere bakarak, biraz kesip biçerek size de böyle bir ilham verici bir şeyler ortaya çıkartmaya başlayacağım. Bu süreçte de ileri dönüşüm niye önemli? Biraz da ondan bahsedeceğiz. Şimdi ben bugün kolaj yaparken şöyle bir şey düşündüm. Yani bir yol haritam olması gerekiyor ki hani o mantıkta gideyim diye bir tema belirledim. Bunu yapabilirsiniz ya da dediğim gibi tamamen böyle bir şeyleri birleştirirken de ortaya çok böyle özgün bir şey çıkartabilirsiniz. Ama ben bugün sirk temasından ilerliyorum. Onun sebebi de bu elimin altındaki kağıdın üstünde işte sirk teması ile ilgili bazı detayların olması. Ee, dolayısıyla bu sirk teması deyince aklınıza gelen işte ne bileyim balonlar, e, flekler yani bayraklar, pek çok işte farklı renkler falan, bunları kullanmaya çalışacağım ve bunlarla aslında ilerlemeye çalışacağım. Bu birazcık daha benim yol haritamı kolaylaştıracak. Şimdi e, bu paketler bildiğiniz gibi boşaldıktan sonra e, çok sağlam. E, temizlemesi zor mu diyeceksiniz biliyorum çünkü çok kokan e, şeyler, ürünler, mamalar. Ama ben bunları böyle silerek temizledim. Şimdi tekrar kestiğim zaman tekrar sileceğim. Zaten biz bunu yapıştıracağımız için sonrasında öyle bir rahatsız edici bir kokusu kalmayacak, merak etmeyin. Ben de şimdi öncelikle bununla başlayacağım. Şimdi bu süreçte aslında hani biz hep böyle ileri dönüşüm projelerinden bahsettik. İşte ileri dönüşüm projeleri yaptık. Neden önemli ileri dönüşüm derseniz, şimdi ileri dönüşüm şöyle bir şey. Bildiğiniz gibi ileri dönüşüm kavramı aslında hayatımıza sonradan girdi. Yani önceden biz bunu hep e, geri dönüşüm olarak kodluyorduk. Aslında geri dönüşümde bir sanayisel bir süreç gerekiyor. Yani işte bu bizim işte topladığımız, biriktirdiğimiz ambalajlar tekrar bir yere gidiyor. Bir sanayi tesisinde tekrar enerji harcanarak ve tabii ki bu karbon salınımı da demek.
Yeniden ham madde haline dönüştürülüyor ve bu aslında e, maalesef bize sunulduğu gibi böyle her şey dönüştürülemiyor. <laughs> Biz öyle zannetsek de ve iyi niyetle pek çok şeyi dönüşüme göndersek de çok da az bir kısmı ve çok da ciddi enerji harcanarak aslında tekrar e, dönüşüme alınıyor. Dolayısıyla burada şöyle bir problem var. Evet, çok önemli olsa da e, aslında gene yıpratıcı bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi ileri dönüşümün güzel tarafı şu. İleri dönüşümde enerji harcamadan zaten elinizin altında olan bazı atık malzemeleri siz kendi imkanlarınızla dönüşüme kazandırıyorsunuz. Şimdi hem bunu yaparken şöyle bir şey, bugün yaptığımız gibi aslında çok ruhunuza iyi gelen yepyeni bir şey denemiş oluyorsunuz. Ee, yeni bir şey almak yerine aslında kendi yaptığınız ve onun için ekstra enerji harcanmayan, karbon salınımı yapılmayan bir, e, bir şey elde etmiş oluyorsunuz. Yeniden alışveriş yapmadığınız için gene bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz çevreye gibi çok boyutlu bir şey. O yüzden ben böyle hani elimin altında dönüştürebileceğim her şeyi olabildiğince saklıyorum. Ve hani bu konuda da herkese ilham olmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten önemli. Ve hani malzemelere o gözle baktığınız zaman da aslında çevrenizde ne kadar çok dönüştürülebilecek şey olacağına inanamıyorsunuz yani bir süre sonra. Bu projede ben bu şeffaflaşan beyaz tutkallardan kullandım. Bunlar her kırtasiyede satılıyor, su bazlı. E, bunun dışında dekupaj tutkalı var. Aslında o da buna benzer bir şey. E, bu tarz bir şey kullanırsanız biz bunları böyle kolaj bittikten sonra üstünü kaplamak ve hani, e, koruyucu bir tabaka oluşturmak için de kullanıyoruz. Dolayısıyla böyle bütün, e, parçaları bununla yapıştırabilirsiniz. Dediğim gibi biraz böyle hani şekil aldıkça ne yapabilirim, neler olabilir diye bakıyorum ben de. İpleri çok seviyorum. Hem üç boyutlu göründüğü için ayrı bir, e, hava katıyor. E, hem de gerçekten, e, çok güzel görünüyor bence bu tarz projelerde. Kanvas'tan da şöyle kalın bir iğne kullanırsanız çok kolay bir şekilde geçirirsiniz. Bu arada hani eğer meraklıysanız böyle şeyler yapmaya, işte punch gibi diğer şeyleri de bildiğiniz gibi kanvasta kullanabiliyorsunuz teknikleri de. Zaten böyle projeler yapmayı, bir şeyler yapmayı seviyorsanız ya da evde benim gibi, yani ne bileyim işte hobileriniz varsa, meraklıysanız işte makrome ipleri olabilir, yünler olabilir. Pek çok aslında malzemede bir şeyler üretirken mecburen zaten arta kalan parçalar oluyor. Bu tarz zaten parçaları takipçilerim de genelde bana çok fazla soruyor. Hani ne yapalım, siz ne yapıyorsunuz diye. Dediğim gibi işte böyle şeylerde değerlendiriyorum. Bazen bir şeyleri doldurmak için değerlendiriyorum ama atmıyorum. Bir gün bir yerde onun zamanı mutlaka geliyor. Benim sirk temalı kolajımda geldiğimiz son nokta böyle oldu. Yani dediğim gibi detaylandırmak, detayları arttırmak ya da azaltmak, e, size bağlı. Kendi fotoğraflarınıza yaptığınız zaman çok daha kişiselleştirilmiş ve keyifli bir şeye dönüşüyor. Bence birine hediye etmek için de çok güzel fikirler geliştirilebilir bunun üzerine. Hem de dediğim gibi işte elinizin altındaki bir sürü atık malzemeyi dönüştürdüğünüz eğlenceli bir şey olacak. Şimdi ben bunu götürüyorum ve Yeni sahibine gösteriyorum. Belki onunla da ufak tefek bir şeyler çekeriz sizin için. Şimdi hediyelerimizi bitirdik. Ve ben bugün böyle biraz daha sürpriz bir yere geldim. Bugün Lider'in yeni ofisine geldim. Yanımda Lider ekibinin e, paketleri de tasarlayan ekibinden birkaç kişi var. Çok sağ olun öncelikle. İyi ki geldiniz. Şimdi ben bu paketleri dönüştürerek ve aslında hani evdeki atık malzemelerimi dönüştürerek böyle nasıl diyeyim böyle tatlı bir yılbaşı hediyesi, bir kolaj yaptım. Ve hani burada amacımız şey aslında hani ileri dönüşüme vurgu yapıyoruz ve ne bileyim işte gördüğümüz pek çok şey hani ileri dönüşebilen malzemeler aslında ve ya böyle biraz yaratıcılıkla da çok güzel şeyler çıkabiliyor. Bu bugün benim fikrim ve hani ofiste yeni olduğu için böyle getirip size hediye etmek istedim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şöyle e, vereyim. Umarım beğenirsiniz. Böyle bir köşeye koyarız. Zaten siz görünce hangi paket olacağını hemen anlayacaksınız diye.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Aa, çok hoş.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Şöyle, böyle kameraya da bir göster.
Evet.
Gerçi ben gösterdim.
Evet. Şöyle göstereyim.
Böyle e, Reflex'in e, kedi ve köpek mamalarının paketlerinden ve böyle gene evde kalan benim atık malzemelerim, iplerim vesaireden böyle retro bir tas- tasarım yaptım.
Kullanaraktan. Evet. Çok güzel olmuş.
Buraya gelince bir şey geldi. İstiyorsanız bunun üstüne böyle bir reflex yapıştırıp siz bunu reflex newspaper olarak da <laughs> devam edebilirsiniz.
Olabilir. Olabilir. Bence çok güzel olmuş. Çok hoş olmuş.
Hani siz bence geliştirirsiniz zaten.
Evet. Teşekkür ederiz.
O zaman e, yeni ofisinizde hayırlı olsun diyorum.
Zahmet etmişsiniz. Çok incesiniz. Teşekkürler.
İyi günlerde.
Çok sağ olun.
Onu bence şöyle yerleştirebiliriz.
Şöyle koyalım.